Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Özlem. Bugün sizlerle gerçekten çok özel bir konuyu konuşacağız. Şu sıralar herkesin dilinde olan ve benim de seri yaptığım bir teknoloji var. Yapay zeka. Peki ya sağlık sektöründe neler yapıyor biliyor musunuz? İşte bugün tam olarak bunu konuşacağız. Bakın, size küçük bir anımı anlatayım. Geçenlerde bir hastanede göz taraması yaptırmıştım. Doktorumuz artık yapay zeka yardımıyla çok daha erken teşhisler koyabiliyoruz dedi. O an aklıma şu soru takıldı. Acaba bu teknoloji gerçekten de doktorlarımızın yerini alabilir mi? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki yapay zeka tıp dünyasında inanılmaz işler başarıyor. Mesela Google'ın DeepMind'ı, diyabetik retinopatiyi yani şeker hastalığının göze verdiği hasarı uzman doktorlarla aynı doğrulukta tespit edebiliyor. Üstelik sadece bir retina taramasıyla. Peki nasıl oluyor bu? Aslında sistem binlerce göz taramasını inceleyerek öğreniyor. Tıpkı bir doktorun deneyim kazanması gibi. Ama şöyle bir fark var. Bu yapay zeka Londra'daki Moorfields Göz Hastanesi'nde test edildiğinde bazı durumlarda doktorlardan bile daha iyi performans gösterdi. Ama işin tabii bir de şu yönü var. Geçenlerde okuduğum bir makalede çok çarpıcı bir detay vardı. M I T'nin geliştirdiği bir yapay zeka meme kanserini radyologlardan ortalama beş yıl önce tespit edebiliyor. Evet, yanlış duymadınız, tam beş yıl. Peki nasıl? Bu sistem mamografilerdeki en ufak değişiklikleri bile fark edebiliyor. İnsan gözünün kaçırabileceği detayları yakalıyor. Şimdi size çok ilginç bir soru sormak istiyorum. Acaba bir gün hastaneye gittiğimizde bize "Merhaba, ben sizin yapay zeka doktorunuzum" diyen bir sistemle karşılaşacak mıyız? Aslında bu konuda çok ilginç gelişmeler de var. Mesela Da Vinci robotik cerrahi sistemi. Bu sistem şu anda dünyada yaygın olarak kullanılıyor. Doktorlar bu robotla çok daha hassas ameliyatlar yapabiliyorlar. Hatta iki bin yirmi üçte yapılan bir araştırma bu robotların yardımıyla yapılan ameliyatlarda komplikasyon oranının yüzde otuz azaldığını gösteriyor. Ama işte çok önemli bir ayrıntı daha. Star adlı bir cerrahi robot var ki gerçekten inanılmaz. Bu robot kendi kendine dikiş atabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. iki bin yirmi ikide yapılan bir deneyde domuz bağırsağında tamamen otonom bir şekilde dikiş attı. Peki bu ne demek? Belki de gelecekte ameliyatlar tamamen robotlar tarafından yapılacak. Ama durun, şimdi heyecanlanmayın. Çünkü bu teknolojinin bazı ciddi sınırlamaları var. Mesela I B M Watson'ı. Hatırlarsınız, kanser tedavilerinde devrim yapacağı söyleniyordu. Ama ne oldu biliyor musunuz? altmış iki milyon dolarlık projeyi firma iptal etmek zorunda kaldı. Çünkü sistem yeterli ve kaliteli veri olmadığı için doğru sonuçlar veremiyordu.
İşte bu bize çok önemli bir ders veriyor. Yapay zeka ne kadar gelişmiş olursa olsun kaliteli veri olmadan işe yaramıyor. Peki ya etik konular? Mesela bir robot sizi ameliyat ederken hata yaparsa sorumlu kim olacak? Ya da yapay zeka sistemleri farklı etnik kökenlerdeki insanlar için eşit derecede doğru sonuçlar verebilecek mi? Bunların hepsi şu anda dünyanın dört bir yanında tartışılan çok önemli konular. Geleceğe baktığımızda ise uzmanlar şunu eee, çok net söylüyor. iki bin otuz yılına geldiğimizde rutin taramaların yüzde yetmişi yapay zeka tarafından yapılacak. Kişiselleştirilmiş ilaçlar standart hale gelecek. Ama aynı zamanda büyük bir risk de var. Sosyoekonomik eşitsizlik. Çünkü bu teknolojilere herkesin erişimi olmayabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir gün gerçekten yapay zeka doktorlarımız olacak mı? Yoksa bu teknoloji her zaman doktorlarımızın yardımcısı olarak mı kalacak? Ben özlem olarak şunu söyleyebilirim. Yapay zeka tıpta inanılmaz fırsatlar sunuyor. Ama unutmamalıyız ki hiçbir teknoloji bir doktorun hastasıyla kurduğu o insani bağın yerini tutamaz. Peki ya siz? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.